Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan hoş geldiniz. Bugün kapışma yapıyoruz. Hamza'yı getirdim yanıma. Hamza'ya arkadaşlar arama konuşamıyoruz maalesef. Arkadaşlar ses kaydı olmuyor arama yaptığımızda, bundan böyle yaptım. O zaman ilk arkadaşlar tabii ki bildiğiniz gibi elmas kapmacadan savaş topuna kadar kapışacağız. Bunları kapışacağız tek. O zaman ilk kendisine söyleyeyim bu arada. Tamam. Şey diyeceğim. Elmas kapmacayı seç. Elmas kapmaca seç. Ve karakter diyeceğim. Karakter. Sonra ben seçiyorum. Hemen seçsin hangi harita? Exus, evet. Tamam. Öneriyor şu anda arkadaşlar. Ne önerdi? Taş madeni hangi karakter?
Aşağıda karakter.
Karakter söyle.
Meraklı mısın? Bu arada arkadaşlar kanalını kartlarda bulabilirsiniz belki.
Kartlarda değil arkadaşlar. Linke koyacağım. Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar Hamza'ya. Onun kanalını linkte bulacak.
Çok güzel videoları var.
Evet, geri devam etti video atmaya.
Ben inşallah devam edeceğim artık, o da belli değil.
Onunki linkte.
Değil mi?
O beni yenebilir. Ben Jessie Pro'su değilim çünkü.
Ben var ya çok.
Piper'la da ikimiz avantajlıyız.
Ben en avantajlısıyım.
Yatağa tutturmuş en pro kendisi.
Arkadaşlar. O gün yenmiştim lan seni.
Yenmişti çünkü ben telefonla şarjda oynuyordum ve tutan elimde değil. Hayır ya, kesti arkadaşlar ama kesersem bitiyor.
Normalde de keserim.
Kesersem bitiyor arkadaşlar zaten. Hayır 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 hayır, yavaş.
İlk ultisini ben sana bir şey söyleyeyim. İlk ultisini toplayan şanslı. Baksana yaklaşamıyorum bir türlü. Bakıyor sana bir tane.
Şunu arkadaşlar şöyle vurmaya çalışacağım. Hayır ya.
Aha aha galiba.
Hayır ya. Hayır.
Ubade kim daha hızlı? O daha önce.
O daha hızlı. O daha önce öldü.
O daha önce öldü.
Hayır, sinirlenme emojisini verdim.
Aha, Taret'in yardım etmiş bu arada.
Evet.
İnterneti kastı gibi. Ubade kaç.
Şunları da toplayayım, yazık olmasın. Böyle bakayım nerede?
Ya sanki yok ya.
Ha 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 ha.
Ultini basıyorlar.
Taradı. O aksesuar basmadı arkadaşlar. Yanlışlığı bu. Ben yendim. 1-0 oldu arkadaşlar. O zaman ben de hesaplaşma seçiyorum.
Ubade en sevdiği hesaplaşma hafıza ne?
Hesaplaşma ben şöyle bakayım.
Bak şu çok iyi işte. Kafa deresi.
Yok.
Deresi.
Acaba hangisini seçeyim? Bir tane şey seviyorum.
Arama ara.
Arama ara arkadaşlar. Shelly diyorum.
Bence yeni. Aa.
Shelly dedim. Botları hemen
Mike bile diyormuşsun.
kapatıyorum diyecektim zaten şeyde de. Tam seninkini. Evet arkadaşlar, şu anda Shelly aldık ve Shelly ile hemen girdik tur arkadaşlar. Bakalım o da gerçekten Shelly aldı mı? Ben hile yapmaz tabii ki. Görünmedi. 1-0 öndeyim. Yeneceğimi düşünüyorum zaten ben.
Vallahi sen mermini harcarken önüne çıkabilir.
Ya ben de diyorum niye buraya çıkmadı?
Bence öleceksin ya mermini harcarken.
Oha ya arkadaşlar, ben orada burada çıkmayınca şey zannettim. 1-0. Diğer olarak kendisi seçiyor.
1-1.
Bir saniye dedi ya.
1-1 0.
Evet arkadaşlar, şu anda Brock ile girdik. Brock seçti.
Sıcak patates.
Evet, sıcak patates Brock.
Biraz haşlanmış olur. Ha bak kendisi de seçmiş.
Acaba hangi ya, yanlış aksesuarı seçmiş. Ben direkt koydum. Şu anda dur dur dur.
Kim daha önce?
O ilk vurduğu için ama şu anda hemen böyle şey yaptım.
Aksesuar. O da aksesuar kasıyor.
Onun 4 mermisi var. Onun diğer aksesuarı var. Bu aksesuarı yok arkadaşlar. Yenme ihtimalim var benim. O hala haberi yok yukarıdaki şeylerden. Onun yeneceğini zannediyor. Yenebilir mi? Hayır, yenemez.
Bence de. Düşünmesin.
Hayır, hayır, haydi. Haydi. Yendim.
Evet 2-1 oldu.
2-1 oldu. Şu anda soygunu ben seçiyorum. Tabii ki
Soygun değil.
neydi ya?
<laughs> Sıcak savaş.
Ödül avı. Mor cennet seçeceğim ben.
Bildi bildi bence ödül avı.
Mor cennet nerede?
Aha aha.
Aha. Gitti zannettim.
Arkadaşlar abiye sordum bir kere niye Mor Cennet'i oyuna getirdiler ama gerçek oyunda olmuyor. Dedi ki tabi olmayacak. Herkes o zaman gidersin, gelirse geçersin.
Hemen Piper yazayım.
Herkes Piper alır dedi.
Piper yazdım.
Bence de 3'e 3 fark.
Acaba hangi aksesuar yanlış aksesuar almış olabilir ve yanlış şey. Piper dedim. O ikimiz avantajlıyız. Ben yine çok yeneceğimi düşünmüyorum. Arkadaşlar biraz zorlu bir kapışma olacak bundan. Neredesin? Şuradan direkt şöyle ikimiz de
Oh. Acaba hangi oldu çok merak.
vurdum. Evet.
Ortadaki yıldız önemli.
Ama beni keserse o da 3 olur. Yani 3-3 olur.
Biraz sıkıntı olabilir ha, eşitlenebilirsiniz hemen.
İşte bundan diyorum.
Fazla yıldızlı yalnız. Sanırım ya.
Vuramadım ya. Hayır, o da aynı aksesuar almış. Zıplamayacağım tabii ki.
Varsa yani o da ultisi var.
Evet. Hayır hayır, dur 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 dur.
Aksesuarlarını boşa harcadı.
Ama aksesuarlar bitiyor.
O fazla yıldızlı olacak, sonra sen öldüreceksin, daha fazla olacak. Avantajlısın yine. Aksesuarın var senin.
Evet. Dur ya, şöyle otomatik bastım. Hayır.
Kaç.
Kaçıyorum arkadaşlar. Çalıya gireceğim ve çalı da direkt keseceğim kendisini. 7'ye 5 yeniyorum. Evet, şu anda sarı vuruşum hazır.
Sinirlendi.
Hayır ya, vuramadım. Kaçıyor şu anda. Ben yendim ama. O dur, çevirdi çevirdi, çocuk çevirdi.
Zıpla zıpla.
Hayır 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 hayır.
Sinirlenme işareti.
Hayır hayır.
Ubade.
Ya hayır ama ya, hayır ama ya. Daha savaş topu var.
2-2 oldu.
Hemen savaş topu seç. Savaş
S.
topu. Dur ya.
TP yazıyor.
Topu seçsin hemen. Savaş topu seçsin.
Bir de karakter.
Ne diyecek acaba?
Kesin arka bahçe.
Mortis olsaydı çok iyi ya. Arka bahçe.
Arka bahçe ya da Mike.
Mortis yok ki.
Hı?
Mortis yok. Bu sıkıntı.
Mike diyecek. Diyor mu?
Mike diyebilir, evet. Dur.
Del boy Mike.
Hemen ne yazıyorum be? Artık video uzun olacak arkadaşlar.
Uzun bir şey. Ama arka bahçe bence o daha iyi. Sinsi tarla trickshot.
Evet arkadaşlar, kardeşinin hesabına geçti. Onun Mortis'i yok. Evet.
Rose'u var.
Şu anda hemen başladık.
Arkadaşlar. Bir kere bir tane çocuk TikTok çekmiş. Leon'u var, tamam mı? Amber'ı var. Spike'ı var ama Poco'su yok. Çocuk ne?
Ve birinci golü attım.
Yes.
Evet, gol attım.
Trickshot yapsaydın ya. Trickshot benim gibi. <laughs>
Yapamam ki ben.
Hayır hayır.
Ya hayır hayır, dur dur, yanlışlıkla ulti bastım, dur ya.
Yanlış aksesuar alırsın bu arada.
Hayır.
Evet evet.
Ben bu aksesuarı daha çok yarıyor.
Oy. O bende. Bak.
Ha, trick shot yapmaya çalışırken arkadaşlar yapamadı.
Ben botlara yapıyorum bazen. Çünkü yapacak kişi yok. Ay Yıldız 14.
Ve sonuna geldik videonun.
Çakma
Yok. Video
Sinsi şey sıcak bölge.
bitir. Yom. Yom. 3. Dur. 3-2 yendim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için bu videoya like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.